Merhaba sevgili izleyicilerim. Yerel seçimler üzerinden 6-7 ay gibi bir zaman geçti. İşte biz Büyükşehir Belediye Başkanı'nı değiştirdik ama Adanalı hüsranda. Neden mi? Çünkü çok bir vaat de yoktu ama yani Zeydan Bey'in 3 tane bariz vaadi vardı. Dedi ki ve Hadırlı'yla Havutlu'nun arasına bir regülatör köprü yapacağım. Efendim yol üstü otopark yapacağım. Bir de tüm Adanalı'yı ilgilendiren suda %30 indirim yapacağım dedi. Bırak indirimi. Bir de suya zam yaptılar. Yani şimdi bu olacak şey mi? Yani bunu yani diğer partiler söylemiyor. Cumhuriyet Halk Partililer de söylüyor. Zeydan'ın yanındakiler de söylüyor. Böyle bir şey olamaz. Şimdi bakıyorsunuz Zeydan Karalar neden seçildi? Yani Zeydan Karalar burada bir Seyhan İlçe Belediye Başkanlığı yapmış. Başarılı mı? Değil. Seviliyor mu? Değil. Neden kazandı? Çünkü Cumhur İttifakı güzel bir aday çıkaramadı. Yani güzel bir aday derken işte Hüseyin Sözlü zaten mevcut belediye başkanıydı. Yapılan anketler de Hüseyin Sözlü'nün kazanamayacağını gösteriyordu. Bu barizdi. Ama Sayın Devlet Bahçeli'nin ısrarıyla Hüseyin Sözlü de ısrar ettiler ve de işte netice ortadaydı. İşte Zeydan bu tepkilere rağmen kazandı. Yani Zeydan'ı kimse sevdiği için Zeydan'a oy vermedi. Ve oy verenlerin hepsi de şu an aradan çok kısa bir mesafe geçmesine rağmen pişmanlar efendim. Hem de bin pişmanlar. Yani böyle bir şey olamaz. Suya %30 indirim yapacağım diyorsun. Sonra tutup bir de üstüne zam yapıyorsun. Neden? Diyor efendim işte bütçe malum şu. Ya bunların hepsi belli. İşte büyükşehir orada, geliri belli, bütçesi belli. Yani kaynakları belli. Yani bunun kıvırmaya hiç gerek yok yani. Aslında yani seçimde verilen vaatlerle ilgili tutulmayan sözlere suç duyurusunda bulunmak lazım. Bütün Adanalıları davet ediyorum. Buyurun suç duyurusunda bulunalım efendim.